Selamlar, bugün hamsi kızartma yapıyoruz. Bir kabın içine üç avuç mısır unu ekledim. Ardından içini temizleyip tuzla beklettiğim, yıkadığım hamsimi ekliyorum, bir kilogram. Güzelce una buluyorum hamsilerimi. Mısır ununa buluyorum. Tavamın içine diziyorum. Dilediğiniz şekilde dizebilirsiniz. Dizmeyi bitirdikten sonra ocağa alacağım tavamı ve üzerine üç dört yemek kaşığıyla sıvı yağ ekleyeceğim, kızartacağım. Gördüğünüz gibi bir tarafını kızarttım ben. Diğer tarafına çevirdim. Yağını alıyorsunuz ayrı bir kabın içine bu arada. Evet, yağını bu şekilde akıtıyorsunuz. Çevirirken de, piştikten sonra tabağa alacakken de yağını bir kabın içine alıyorsunuz. Ardından da servis ediyorsunuz. Ben ilk postayı pişirdim ve servis ettim. Bu şekilde yapabilirsiniz. Gayet kolay bir işlem. Afiyet olsun.